Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün benden en çok istediğiniz bir konuyu çekiyorum. Kafiye, redif nasıl bulunur? Kafiye çeşitleri nelerdir? Bugün bunu konuşacağız. Şimdi aslında çok basit bir tekniği var. Kafiye dediğim şey kökte aranır. Bakın zaten K ile başladı. O zaman K harfi size kökü, kökü götürsün. Redif ise ekte aranır. İçinde E var. O zaman o da eke götürsün. Önce kafiyeyi bulursanız işiniz biraz daha kolaylaşır. O yüzden ben şiirlerde bulurken önce kafiyeyi buluyorum. Çeşidini karar veriyorum. Ondan sonra redifi bulmaya başlıyorum. Şimdi kafiyenin birkaç özelliği var arkadaşlar. Nedir bu özellikler? Bir kere dize sonlarında bulunuyor. Bunu bileceğiz. Rediften hemen önce geliyor. Bu önemli. Görevleri farklı olabilir. Burada hiçbir problem yok. Ama görevleri farklı, benzer sesler ben de kafiye, yani diğer bir ismiyle uyağı oluşturmuş oluyor. Ama redifte durum nedir? Bu da dize sonlarında bulunacak ama aynı görevde olacak. Şimdi redif bilgisi biraz şeye de dayanıyor aslına bakarsanız. Sözcüklerin ek kök tahlillerine. Yani sözcükte yapı konusuna da eğer eksiğiniz varsa bir dönmeniz gerekebilir. Neden? Çünkü sizde o benzer ekler neyi oluşturdu? Mesela e, ım eki var ama işte bu iyelik mi yoksa e, ek fiil mi, buna karar vermek o noktada çok önemli. O yüzden eklerin görevlerine dikkat etmemiz gerekecek diyoruz redif için. Peki şimdi kafiye çeşitlerine bakacak olursanız arkadaşlar yarım kafiye ile başlıyorum. Yarım kafiye tek bir ses benzerliği olacak. Yani aslında bir ünsüz benzeştiği zaman ben yarım kafiyeyi çok rahat bir şekilde buluyorum. Peki tam kafiye işte iki tane ünsüz yan yana geldi ve bir tamı oluşturdu. O iki ünsüz benzeştiyse bunların benzerliği de bende tam kafiyeyi oluşturacak. Zengin kafiye en az üç ses. En az üç sese ihtiyacım var, daha fazla da olabilir. Bunların benzerliği de bende zengin kafiyeyi oluşturacak. Ya cinaslı kafiye nedir? Cinaslı maniden biraz aklımızda kalabilir. Yazılış ve okunuşları aynı ama anlamları farklı olan kelimeler bizde cinası veriyordu biliyorsunuz ki. Bir de tunç kafiye var arkadaşlar. Kafiyeyi oluşturan kelimelerden biri diğerinin içinde yer alıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Devlet ayrıca bir başlık açmamış tunç kafiyeye. Bunu bilin. O yüzden zenginin içerisinde yer aldığında düşünün. Yani şıklarda görmediğiniz zaman aslında tunç kafiyenin de bir zengin kafiye çeşidi olduğunu ve onun da hani şıklarda yoksa zengin olarak nitelendirebileceğini unutmamamız gerekecek. Peki bir de kafiyeyi bulduk diyelim ki. Bir de kafiye şeması var arkadaşlar. Bu da çok fazla soru getiriyor.
İşte düz kafiye midir, sarmal kafiye midir, örüşük kafiye midir? Bunlara nasıl karar vereceğiz? Şimdi çapraz kafiye, bakın çapraz geliyor zaten. A B A B diye bir gelme durumu ya da C D C D şeklinde bir çapraz gelme durumu var. Düz kafiye dümdüz sesler tekrar ediyor. A A A A ya da A A A B, bir tane ses değişebiliyor. Ona düz diyoruz. Sarma ya da sarmal da diyorlar bazen. Sarmış bakın iç içe. Yani A sesleri bakın B'yi sardı. Gördünüz mü? Dolayısıyla siz buna sarmal kafiye dersiniz. Bunların alt alta, yani şöyle düşünürseniz burada da aynı durum söz konusu. Bakın A'lar ne yaptı? B'yi içine aldı, yani sardı. Örüşük kafiye nedir? İşte A, B, A. Bakın şöyle örülmüş bir şekilde gidiyor bunlardan. B, C, B ve C, D, C şeklinde devam eden bir kafiye e, şemasıdır diyebilirsiniz. E, şiiri verdi diyelim ki ben şimdi Necip Fazıl'dan bir şiir yazdım tahtaya. Önce nasıl buluyorum bir ona dikkat edin. Ondan sonra siz de kendi şiirlerinizde denemeye çalışın arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Bir kere dize sonlarına bakacağız, değil mi? Ha, ortalarda da bazen olabiliyor ama dize sonlarına bakıyor olmak tabii ki bu noktada önemli. Şimdi bakıyorum. Orta, yürü, nokta, görü. Benzer olduğunu zaten bir kulağımda herhalde çağrışım yaptı bunların benzer olduğu. Yazalım. Kökte arıyoruz ya kafiyeyi. Önce kafiyeyi bulalım, sonra redifi bulalım. Orta ve nokta. Şimdi bakıyorsunuz. Burada kaç ses benzer ona karar veriyorsunuz. İki sesin benzer olduğuna karar verdiniz. O zaman iki ses size neyi verdi? İşte tam kafiyeyi verdi. Tamam mı? Yürü, görü. Burada da ben bir ses benzerliği görmüştüm. Yürü ve görüye baktığım zaman. Şimdi bunlar da yine kökle alakalı olduğu için yine burada da kafiyeyi arıyorum. Redifi aramıyorum çünkü henüz eklere gelmedik arkadaşlar. O zaman buradaki rü seslerinin benzer olduğunu gördüm. O zaman yine ne dedim buna? Tam kafiye dedim. Yani iki ses benzerliğini görmüş oldum. Şimdi bunları köklerde karar verdik. Bir de bunların eklerine bakalım. Ekteki görevler benzer mi? Ona bakacaksınız. Ortasında, noktasında. He. Ortası. Şimdi bir şey bilginize bir gidin bakalım. İyelik eki bulma bilginize. Ben ne demiştim arkadaşlar? Özellikle arkadaşlarımızdan pek çoğu karıştırıyormuş. Burada bir de bunu kısaca bir tekrar edelim. İyelikle belirtmeyi karıştıran arkadaşlarımız varmış. Arkadaşlar bütün tamlanan ekleri doğası gereği iyelik ekidir. Yani siz bir cümlede tamlanan buldunuz mu? O zaman ona iyelik deyin direkt.
Ya da şey yapın, kelimenin başına benim, senin, onun getirin. Ama en kolayı özellikle şiirlerde tamlama bulup onun tamlananına karar vermektir, tamam mı? Şimdi bakalım var mı? Çünkü biz sığıyı gördük burada. Sokak ortası. Bakın bu bir isim tamlaması değil miydi? Evet. Burası ek almadı, burası aldı. Bu bir belirtisiz isim tamlaması. E ne dedik az önce? Bütün tamlanan ekleri doğası gereği iyelik eki dedik. E, o zaman bu iyeliktir arkadaşlar. Bakın direkt iyeliği buldunuz. Belirtme kimi neyi sorularına cevap verir. Bu şekilde bulabilirsiniz. O I, I diye de gelebiliyor. Peki e, bunun iyelik olduğuna karar verdim. Şimdi bu da benziyor ya. Buna da bir bakayım bakalım bu da iyelik mi? Yolumun karanlığa saplanan noktası. He, araya sıfatlar yerleştirmiş bir tamlama oluşturmuş bakın. Yolumun noktası ama bunu kaçırmıyorum ben. Neyin, kimin sorularına cevap veren tamlama da neydi? Belirtili isim tamlamasıydı. Bir mini de tam, tamlama tekrarı yaptık. Nasıl nokta? Karanlığa saplanan nokta. Bakın şurada da bir tamlananı bir sıfat tarafından nitelenmiş hatta belirtili dersiniz. Peki yolumun noktası dedim. O zaman buradaki sığ ne oldu yine? İyelik olmadı mı? Çünkü tamlanan eki. Tamam mı? Bütün tamlanan eklerini iyelik kabul ediyorsunuz. Tamam, o zaman bu ikisi arkadaşlar görev olarak aynı oldukları için sınlar ne olur? Redif olur. Da'ya da bakıyorum. Ortasında bulunma haleki, noktasında bulunma eki. Heh. O zaman ne dersiniz arkadaşlar? Şuraya da yazabiliriz. Sındalar nedir? Rediftir dersiniz. Tamam mı? Ek halindeki redif yalnız. Bazen sözcük halinde de olabilir. Mesela aynı kelimeler tekrar ettiyse kelime görüyorum, görüyorum, görüyorum mesela tekrar etti. Kelime halinde de redifler olabilir. Peki şimdi bunu hallettik. İkinci kısma bakıyoruz. Yürüyorum ve görüyorum. İkisi de kip ve şahıs ekimi. Çünkü yoru gördüm şimdiki zaman, umu gördüm, e bir kip var. Ben size fiilimsi bilgisinden fiil bulmayı öğretmiştim. Hareketi buluyordum. O hareketi şahıs ve kip gelip gelmediğine bakıyordum. Bakalım yürümek hareket. Kim yürüyor? Ben yürüyorum. Bakın bu şahıstır. Şahıstan bir önceki de kiptir. Zaten bir çekimli fiil olmuş. Ee, şimdiki zaman ve kip ekini aldı. Görüyorum dediğimde görmek harekettir. Ben görüyorum. O zaman bu şahıstır. Bu da kiptir. Heh, o zaman bunların görevleri aynı olduğu için yorumlar da nedir diyorsunuz? Yine redif diyorsunuz. Ama tekrar söylüyorum. Bağlama dikkat etmek redifi bulmakta çok önemli bizim için arkadaşlar. Çünkü burada e, görevleri farklı olabilir. Mesela nasıl olabilirdi? Çeldirici ne olabilirdi? Bu un mesela şey olabilirdi. E, iyelik eki olabilirdi yine. Kalemim mesela o imle karıştırılabilirdi. Ya da ne olabilirdi? Ek fiil olabilirdi değil mi? Öğretmenim mesela.
Orada dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü sorarken bunu soruyor. Mesela fiillere baktığım zaman zaten ben şahıs eklerine fiillerin geldiğini biliyorum sözcükte, yapıda. O zaman bunlar fiile geldiği için nedir? Kip ve şahıstır. O zaman benzer görevdedir. Tamam mı? Onlara dikkat etmeniz bizim için çok önemli. Evet, onun dışında herhangi bir kafiye redif var mı? Yok. Ee, bunun şeyini de bulalım, örgüsünü de bulalım arkadaşlar. Ortasında A oldu. Hiç mesela sadece bazen kafiye örgüsü soruları gelebiliyor. Kafiyeyi bulmadan direkt okunuştan da örgüyü bulabilirsiniz bu arada. Sesler kulakta aynı şeyi çağrıştıracak. Ortasına yürüyorum. Farklı bir şey geçtim. Ama noktasında ortasındayla aynıydı. A oldu. Görüyorum, yürüyorum aynıydı. B oldu. Ne oldu o zaman? A, B, A, B. E nedir? A, B, A, B neydi? Gelin buraya hemen. Çapraz değil miydi? Zaten çapraz gitmiş bakın. Dolayısıyla çapraz kafiye de dersiniz. Peki bu kadar kafiye redif. Yani bunun dışında ekstra bir şey bilmenize gerek yok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Problemi hani yapamıyorum diyen öğrencilerimin yapamamasının tek nedeni ne olabilir o zaman? Biraz dil bilgisindeki eksiklikler olabilir. O sözcükte, yapıda eğer ki eksikliğiniz varsa o zaman bu redife de yansır, redifi bulmaya. Kafiyede zaten bir şey yok. Kökteki benzerliği alıyorsunuz. Ee, ama o redifleri bulmakta problem yaşıyorsanız tek nedeni tekrar söylüyoruz. Sözcükte yapı özellikle konusunda eksikler vardır. Hemen o konuyu birazcık bakıp ekler, ek kök tahlillerini e, konu çok kolay bir şekilde hallolur diyoruz. Peki bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bununla ilgili farklı bir şeyler sormak istiyorsanız tabii ki yine sorabilirsiniz. Sorularınız olursa e, sorularınızı da bekliyoruz. Ee, ne yapıyoruz? Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.